Sarsılmaz'ın S R otuz sekiz altı patlar toplusu var. Şöyle. Genelde beşini koyarlar, bir tanesini tetik şeyine koyarlar. Emniyet olmadığı için bu silahlarda. Bir on metre gönderelim. Bakalım S R otuz sekiz nasıl? Hadi bakalım bismillah. Ağır bir silah. Çok güzel. Oo. Tam on ikide. Bakalım bu boş herhalde. Evet, boş. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Hissiyatı çok güzel bu silah. Yerli de zaten tek toplu üretim Sarzar. Sarsılmazdı, süper. Çok beğendim. Hedefi çağıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İyi. İlk defa toplu kullanmamıza rağmen iyi. Bir tanesi zaten tam göbekte. Bu üçüncü ateş. Teşekkür ediyorum.